Bugün yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş Salı. Neredeyiz? Karaburun Balık Mezatı'ndayız. Karaburun Balık Mezatı İzmir'e yüz kilometre uzaklıkta bulunuyor. İskele Mahallesi'nin hemen karşısında mezatımız. Limanın karşısında bulunuyor. Burada da Ege'nin, Karaburun'un en taze, en güzel, en renkli, en lezzetli balıkları satılmakta. Şimdi hemen balıklarımıza bakalım. Bir de mezatımız her gün saat on bir otuzda başlıyor. Haftanın yedi günü çalışıyorlar arkadaşlar. Onun da bilgisini verelim. Evet, birazdan mezatımız başlayacak. Çok güzel mercanlarımız ve barbunlarımız var, görüyorsunuz. Renkleriyle gene muhteşem. Lidakilerimiz başladı. Topan kefalimiz tek tük gelmeye devam ediyor.
Ali gelmedi.
Bugün dört beş tane kef-, topan kefal var.
Ali gelirse bugün olur.
Bu da havyarlı.
Sarabaz ondan
bin üç yüz lira, beş yüz liradan açılmış. Burada da erkekleri mevcut.
belli olmaz ki abi onun.
Orada bir tane antenimiz var güzel. iki bin, üç bin, e, üç kiloya yakın. Onun arkasında güzel bir sinaritimiz var. Onlara da bakalım kaç liraya gidecek. Hep birlikte göreceğiz. Biraz kalamarımız var. Melinalarımız var yine her gün olduğu gibi.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Haydi.
altı yedi tabak melina tavası çok güzel olur. Hayırlısı olsun. Mezat başladı.
Evet, hoş geldiniz. Barbundan başladık. Bir kilo iki bin beş yüz lira böyle. iki bin beş yüz, iki bin altı yüz,
iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz,
iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz elli, iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz.
iki bin sekiz yüz,
Yaz.
İlk tabak iki bin sekiz yüz liraya satıldı galiba.
Kime yazıyoruz abi?
Kasa mimoza.
Kasa mimoza yaz.
Ne yapıyorsun?
Evet, burası da bir kilo iki bin iki yüz lira.
Bu da abi.
iki bin iki yüz elli, iki bin üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, iki bin dört yüz elli, iki bin beş yüz, beş yüz elli, iki bin altı yüz, iki bin altı yüz elli, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz elli, iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz elli, iki bin dokuz yüz, iki bin dokuz yüz.
iki bin üç yüz, dört yüz, iki bin beş yüz, iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, Bravo. iki bin dokuz yüz.
Kasa mimoza yaz. Evet, burası da iki bin iki yüz lira. iki bin iki yüz. Yaz tabak. bir kilo iki bin lira.
Yaz abi.
iki bin. Kopanisti yaz.
sekiz yüz gram bin beş yüz lira.
Yaz abi.
bin beş yüz. bin altı yüz.
bin altı yüz elli.
bin altı yüz elli. bin yedi yüz.
bin yedi yüz elli.
bin yedi yüz elli. bin sekiz yüz.
Yaz.
bin sekiz yüz elli. bin dokuz yüz.
Yaz.
bin dokuz yüz elli. iki bin lira.
Yaz.
iki bin elli. iki bin elli. Peşin yaz. Ya Allah ya. Evet, melinalar var. bir kilo iki yüz lira.
Melin abi.
iki yüz. iki yüz on. iki yüz yirmi. elli. altmış. yetmiş.
seksen.
seksen. iki yüz seksen. Yaz bunu peşin.
Mümkün tava, tavada yaparsın.
iki yüz seksen mi?
Evet. Rıza nerede? Alsana.
Yok, hayır.
Alacağın varsa isim yazdır abi. Beklemesin kızım.
Tansu.
Tansu mu? Tansu yazılar.
iki yüz seksen vereceğim de daha.
iki yüz seksen. Evet, burası da sekiz yüz gram yüz elli lira.
Tamam.
yüz elli. Yaz.
Kefal.
Havyarlı.
sekiz.
Evet, havyarlı bir topanız var.
Şey beş yüz elli lira.
sekiz yüz gram beş yüz elli lira.
beş yüz elli lira.
beş yüz elli. Peşin yaz.
Yumurta da içinde havyar var. Havyar seviyorsan ya da yani.
yedi yüz gram üç yüz lira. Topan üç yüz.
Evet.
Evet, mercanlara geçtik. bir kilo altı yüz lira. altı yüz. altı yüz elli. yedi yüz. yedi yüz elli.
sekiz yüz.
sekiz yüz. sekiz yüz elli. dokuz yüz. dokuz yüz. Peşin yaz. Evet, burası da bir kilo yüz gram altı yüz lira.
Yaz.
altı yüz. altı yüz elli.
yedi yüz.
yedi yüz. yedi yüz elli. yedi yüz elli. Peşin yaz. Burası değil mi? Burası, burası, burası. Ha, sizin yap. Evet, burası da altı yüz lira. Mercan. altı yüz. altı yüz elli. altı yüz elli. yedi yüz. yedi yüz.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli. yedi yüz elli. Yaz bunu peşin.
Benim mi o?
yedi yüz elli ise Tansu yaz.
Evet, mercandan devam ediyoruz. Burası da beş yüz lira bir kilo. beş yüz. Halil Tok yaz. bir kilo iki yüz gram yedi yüz lira.
Yaz abi.
yedi yüz. yedi yüz. Koparisti yaz.
Sen
dokuz yüz elli gram beş yüz elli lira. beş yüz elli. Yazayım sana. bir kilo beş yüz. beş yüz. Tabak yaz. bir kilo dört yüz lira. dört yüz. Evet, mellalar var. bir kilo yüz gram iki yüz elli lira.
Yaz.
iki yüz altmış. iki yüz yetmiş. iki yüz seksen. üç yüz. üç yüz on. üç yüz elli. üç yüz altmış. dört yüz. dört yüz yaz. Investa yaz. Evet, burası da bir kilo iki yüz elli lira. iki yüz altmış. üç yüz. üç yüz. üç yüz on. üç yüz yirmi.
elli.
üç yüz elli. üç yüz altmış. üç yüz altmış. Investa yaz. bir kilo iki yüz lira.
Yaz.
iki yüz on.
yirmi.
iki yüz yirmi.
elli.
iki yüz elli. iki yüz elli. Hüseyin abi yaz.
Hüseyin abi. Hüseyin abi.
Evet, burası da iki yüz lira bir kilo.
elli.
iki yüz elli.
altmış.
altmış. iki yüz altmış. Peşin yaz. bir kilo yüz elli gram burası da iki yüz lira böyle. iki yüz.
Yaz abi.
Yaz Investa. Evet, barbun. bir kilo iki bin iki yüz lira.
Yaz abi.
iki bin iki yüz elli.
iki bin iki yüz elli.
iki bin üç yüz.
iki bin dört.
iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz.
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz elli.
iki bin beş yüz elli. iki bin beş yüz elli. Yaz. Kasan numara. Evet, devam ediyoruz barbundan. Burası da iki bin iki yüz lira.
Yaz.
iki bin iki yüz elli. iki bin iki yüz elli. Yaz. Ergin.
iki bin lira bir kilo.
Yaz abi. Kopanis.
iki bin. iki bin elli. iki bin yüz. iki bin yüz elli.
üç yüz.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz elli.
dört yüz.
iki bin dört yüz. dört yüz elli.
beş yüz.
iki bin beş yüz. iki bin beş yüz. Kopan yaz. Evet, yedi yüz elli gram bin sekiz yüz lira.
Yaz. iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz. Şu pardon, iki bin dokuz yüz.
bin dokuz yüz. iki bin.
iki bin yüz.
iki bin yüz. iki bin iki yüz.
iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz elli.
iki bin dört yüz.
iki bin dört yüz. iki bin dört yüz. Yaz kasa. Evet, karışık bir tabağımız var böyle beş yüz gram yüz elli lira. Lidakilere geçtik Deniz. dokuz yüz elli gram dört yüz lira.
Gel çupraya
Yaz.
dört yüz.
bulalım.
Gökhan yaz.
Şuraya girebiliriz. Güzel ya.
sekiz yüz gram üç yüz lira.
Yaz.
üç yüz. üç yüz on.
elli. elli.
üç yüz elli. üç yüz elli. Gökhan yaz bunda. Evet. bir kilo yüz gram altı yüz lira.
Ya.
Yaz.
yedi yüz.
yedi yüz.
yedi yüz elli.
yedi yüz elli.
sekiz yüz.
sekiz yüz. sekiz yüz. sekiz yüz elli. dokuz yüz. dokuz yüz. Gökhan yaz.
On yardım. Sağ olun.
Havyar mı diyeyim? Erkek. Evet. bir kilo üç yüz gram bir topanımız var, beş yüz lira.
Yaz.
beş yüz.
Yaz.
beş yüz on.
beş yüz yirmi.
beş yüz yirmi. beş yüz elli. altmış. altı yüz. altı yüz on. altı yüz elli. altı yüz yetmiş. yedi yüz. yedi yüz on. yedi yüz on. sekiz yüz.
sekiz yüz on.
sekiz yüz on. dokuz yüz.
dokuz yüz on.
dokuz yüz on. dokuz yüz on peşin yaz.
Mevsim.
Bunu kefale bak.
Evet, altı yüz gram bir barbunumuz var, bin lira. bin. Lidakiler var, sekiz yüz gram üç yüz elli lira.
Yaz.
Bakar mısın?
Yaz.
O bin liralık e, balı bana verir misin?
Vereyim ablam. yedi numara altı yüz gram bin lira peşin yaz.
Rengi soluk abi.
Evet, lidakiler var, sekiz yüz gram üç yüz elli lira.
Rengi soluk.
üç yüz altmış.
üç yüz altmış, dört yüz, dört yüz on, beş yüz, beş yüz elli, beş yüz elli.
dört yüz on. beş yüz on.
Gökhan yaz.
Evet, topanımız var. altı yüz gram iki yüz lira. iki yüz. Tabak yaz. Havyarı sekiz yüz gram beş yüz elli lira.
Yaz.
beş yüz elli. beş yüz elli. Peşin yaz bunu. Evet, üç yüz gram bir barbunumuz var, beş yüz lira. beş yüz. Evet, lidakiler var. yedi yüz, yedi yüz elli gram. üç yüz elli lira. üç yüz altmış, yetmiş, seksen, doksan, dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz otuz,
dört yüz elli.
dört yüz elli, altmış, dört yüz altmış. Yaz.
Kafaya attın, içini boşalttın, toplasan üç yüz gram et gelmez.
Evet.
Evet, süper bir antenli geldi.
Pangir abi.
Antenli iki kilo sekiz yüz elli gram beş bin beş yüz lira.
altı yüz.
beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz, beş bin sekiz yüz, beş bin dokuz yüz, altı bin, altı bin yüz, altı bin yüz. Yaz bunu. Ergün yaz. Evet, bir tane sinaritimiz var. bir kilo üç yüz gram.
Ulan on lira alacağım.
iki bin beş yüz lira.
altı yüz.
iki bin altı yüz, iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin, üç bin. Tabak yaz.
Bana de ki Ergün'ü alıyorum de, sen vermezdin de.
Evet, ıskatarya var bir tane yedi yüz gram dört yüz lira. dört yüz, dört yüz on, dört yüz on.
Oradan Melenur'dan al, onu almazdı, alabilirsin abi.
Hüseyin yaz. Hüseyin.
Yoksa ben o balığa vermem.
Melenur gelecek şimdi.
Pangirimiz var iki tane altı yüz elli gram yedi yüz lira.
Çıkarsan on bin liraya verdim. Yaz.
yedi yüz. Tabak yaz.
Söyle bari.
Evet, taze kalamarımız var. bir kilo iki yüz gram bin beş yüz lira.
Yaz.
bin beş yüz. Tabak yaz. Evet.
Boş ver.
üç yüz elli gram bir sübiyemiz var, yetmiş lira.
Sar kaynar. Yaz. Yarı
Yedi parçam var bende.
yetmiş. Gökhan yaz.
Bende yedi parçam var.
Mahçede işin var mı senin?
Saysın abi.
Mahçede işin var mı? Ha, yoksa şuradan bir gazete alıp geleceğim ben.
Evet, devam ediyoruz.
Evet, bir kilo melonur üç yüz lira.
Nural abi.
üç yüz lira. Ver abi. üç yüz lira bir kilo melonur. Peşin peşin.
Üç tane barbun görünüyor bende.
O da aynı.
Kaç tane barbun var?
Tavuk, tavuk eti gibi eti var bunun.
Kalabalık da.
Şimdi söylüyorum. Üç tane barbun. Bir tane kefal. Bir kalamar. Bir sinarit. İki tane ufak mercan.
Abi şu mezatı bize ver. Bir tabak kaldı mı?
Evet, bir torba fazla var.
Ben benim o. İki barbun bir mercan var orada.
Bir barbun mercan var mı?
İki, iki, iki torba var bende.
İki barbun mercan var. Evet, melanur bir kilo yüz elli gram iki yüz elli lira.
Abi tamam, ben karıştırmadım.
bir kilo yüz elli gram üç yüz lira.
Altı parça.
üç yüz. Bunu da peşin yaz.
Son tabak mezat bitiyor arkadaşlar.
Dediler, oradan da alabilirim abi.
İki tek var mı?
iki yüz gram barbunumuz var üç yüz elli lira. üç yüz elli bunu da Gökhan'a yaz.
Mezat bitti arkadaşlar. üç altı tabak balık kaldı ama ama şu anda satılıyor.
İkisini mi?
Şu anda tabak fiyatlarından satılıyor arkadaşlar.
Var mı isteyen balığı?
Orada da kasalarda kupezler var. Onlar mezata girmeden satılıyor. Görüşürüz kardeşim.
Tamam abi, hadi görüşürüz.
Ee, çok az balık kaldı. İki gündür balık iyi satılıyor. Müşteri de fazla arkadaşlar. Yayına katılan herkese cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Ee, Nevzat abinin sesini kesmeyeyim diye. Herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Yurt içi ve yurt dışındaki herkese de teşekkürlerimi gönderiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı asla unutmayınız. Evet, ülkemizde yaşanan orman yangınları için de çok geçmiş olsun. Temennimiz hiç yanmaması ama maalesef ormanlarımız yanıyor. Orada da söndürme ekiplerine gerçekten çok iyi işler yapıyorlar. Canlarını e, pahasına yangınları söndürmeye çalışıyorlar. Onlara da kolay gelsin buradan selamlarımızı gönderelim. Çok kutsal bir iş yapıyorlar. Havadan, karadan kim yangına müdahale yapıyorsa onlara da kolay gelsin diyoruz. Sağ olun, var olun. Ayağınıza taş değmesin. Çok da kayıplarımız oldu. Hayvanlarımız da gidiyor. Çok üzüyor, üzülüyoruz bunlara. Ama bunları önlememiz lazım arkadaşlar. Ee, hele bilinçli yakılırsa da çok büyük cezalar verilmeli. Bunların önüne geçmemiz lazım. Yani böyle giderse ormanlarımız çok azalacak. Gitgide de yok olacak. Çünkü ağaçlar biliyorsunuz çok zor büyüyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Oksijen sağlıyorlar, barınak. Her şeyimizi ağaçlardan karşılıyoruz. Ağaçlar çok önemli, doğa çok önemli, deniz kadar önemli. Denizimize ve doğamıza iyi bakmamız lazım ülkemizde, vatanımızda. Yani bir vatandaş olarak çok dikkatli olmamız lazım bu konularda. Ee, Yani çok üzücü haberler alıyoruz. Gerçekten ateş düştüğü yere yaka- yakar diye bir laf var. Gerçekten öyle. Herkese tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum. İnşallah bunların yaşanmamasını diliyoruz. Hiçbir zaman. Bunun için de elimizden geleni yapmamız lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Ormanlarımızı pis etmememiz lazım. Ateş yakmamamız lazım. Çünkü gelecek için çok önemli her şey. Geleceğe aktaracağız. Gelecek nesillere aktaracağız. Aktarabilmemiz için her şeyimizi korumamız gerekiyor vatanımızda. Hem denizimizi hem doğamızı hem hayvanları, her şeyi korumamız lazım ki diğer nesillere aktarabilelim. Evet arkadaşlar, yine görüşeceğiz. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle herkesi, herkese sevgimi ve saygılarımı gönderiyorum. Bugün de inşallah gününüz sağlıklı ve huzurlu geçsin diliyorum. Yakında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.